Büreyde bin Husayb el-Eslemi radıyallahu anh rivayet, Resulullah bana buyurdu diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kimin hayrını isterse, iyiliğini isterse bu kelimeleri ona öğretir. Şimdi Allah bizim iyiliğimizi istiyor mu istemiyor mu? Mesela bir örnek. Bu kelimeleri bize nasip ettiyse Rabbim bizim hakkımızda ne istiyor? İyilik istiyor bize. Bize dünya ahiret iyilik yapmak istiyor bize. Sümme lem yusiyane ebeda. Sonra da o kelimeleri ebediyen unutturmaz diyor. Şimdi öğrenmenizden ziyade ne varmış? Bir sene, iki sene, üç sene yaşlandınız. Ebediyen bu kelimeleri öğretip de unutturmazsa Allah senin iyiliğini istedi. Kesin. Senin sonun iyi. Çok büyük bir dua. Sizin yapacağınız dua iki satır metin altında. Şu 89'un hemen iki satır Türkçenin üstündeki dua. Allahümme inni zayıfun. Ey Allah'ım ben zayıfım diyorsun. Bak diyor sana öğreteceğim diyor. Sana Allah kesin iyilik istiyor. Daha ebedi unutturmazsa sana anla ki iyisin diyor yani. Dünya ahiretin iyidir. Ey Allah'ım ben zayıfım. Fekavvi fî rıdâke zâfî. Bu zafiyetimi, güçsüzlüğümü, tabi bu beden takatsızlığı, vücut yorgunluğuna da geliyor. Rızan üzere, yani beni günaha düşürmeyecek şekilde rızan içerisinde bu güçsüzlüğümü kuvvetlendir, takviye eyle diyor. 1000 tane vitamin, bilmem ne kadar immün hapı, bağışıklık bilmem ne, şu duaya denk gelebilir mi? Her sabah oku, bak kuvveti gör. Allah, itikat, itikat, itikat. Ya Rabbi ben zayıfım, rızan içinde. Çünkü bazı adam da kardeşim zayıf diye çok günahlar işleyemiyor. Bir kuvvetlense her günah işleyecek. Onun için ne diyor? Rızan içinde güçlendir. Rızan dairesinden dışarı çıkmamak kaydıyla. Ve huzilel hayri binasiyeti. Benim alnımın saçını tut. Perçem deniyor buraya. Alnımın saçını tut. Ne kadar hayır varsa beni hayırlara sürçek. Bak duaya bak. Vec'alil İslam'e munteha rızâi. İslam'ı ne yap? Benim razı geleceğim şeylerin nihai noktası. Mesela zengin oldum, razı gelmeyeyim. Güçlü oldum, razı gelmeyeyim. Şuyum var, razı gelmeyeyim. Bu var. İslam'ın hakikatine ulaşmadan hiçbir şeyle yetinmeyeyim. İslam'ın hakikatine ulaşmak ne olsun? Beni hoşnut eden son nokta olsun. Şu duaya bak ya. Şu duaya.